Şimdi e, yani arkadaşlar ben yani gitmediyse inşallah göstereceğim. İki dakika bir şunu alalım. Hadi. Tamam. Arkadaşlar ben bunu almıştım ve hiçbir şey çıkmadı. Yani ama burada bir efsanevi var. Şimdi bunu sizlerle birlikte almaya çalışacağız. Şimdi e, dükkana bakalım ne var ne yok diye. Varsa da zaten alacağım. Bunlar da pahalı ya. Şimdi buradan bir şey kostüm seçelim yani. Neyse ben tam Leon'la birlikte devam edeceğim. Bir dakika şunları alayım. Bir dakika. Kurallar bayağı basit basit. Şöyle bunları aldım. Şimdi kupaya bayağı şey yapmamız lazım. Yani sekiz bine getirmemiz lazım. O yüzden ben e, şey Navakat çok seviyorum. O yüzden Navakat oynayacağım. Arkadaşlar Navakat sevenler lütfen like atabilir mi? Navakat çok güzel arkadaşlar ama bir ölüyorsunuz ama yine bir tur bir, bir tane denemeniz oluyor yani. Şöyle bir dakika şuraya geçeceğim. Aklımdaydı zaten. Bir şey diyeceğim. Oha. Bir şey diyeceğim, ne alaka? Ben onu ne yaptı ki? Ha şey atmış. Anladım, tam ne yaptığını anladım ben şu an. Ya canım fazla ve ölüyorum. Gelsene. Hadi. Ya bir yakınıma gelsin.
Ben bekleyeceğim. Senin gelmen lazım kardeş. İşte. Ama o karakter de güzeldi. Yani. Yani şöyle yani. Yani, yani o karakter de bayağı güçlüydü. sekiz kupa. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. O kupayı alana al, alacağım. O zaman videoyu kapatırım. Ama belki. Bir tur daha atarım. Belki, bilmiyorum. Ya Cat var ya. Bir de balıklı kız var. Adı nedir? Sıkmaya boy mu zaten? Oha. Hı. Şükür. Cat'i ben öldürdüm. Herhalde ama. Ama herhalde. Şey tutunca. Neyse öldük. Onları izleyeceğim. Şükür. Bir daha oynayayım. İki, ikide bir şey yapmayayım. Ya bir tur. Şimdi bunu oynadım ya. Bir tur daha oynayayım. Kupam fazla gelirse zaten bilmiyorum. Üç daha. Üç tur daha oynayabilirim. Kardeşim pro, pro yazmışsın ismini. Pro musun acaba? E dondum ben orada. Oha, bir tane kişi kalmış. Kardeşim vurmuyor ki. Manyak gibi karakter seçmiş.
Yazık ya. Yazıklar olsun. Çok sessiz de, sessiz kaldım. Abi öleceğim. Ya bir şey diyeceğim. İkide bir fırlatıyor. Bak sinirimi bozuyor ya. Bir de gelmiş bize bok gibi karakter yani. Özür dilerim yani, sinirlendim şu an ya. Sinirlendim abi, ne yapayım yani şu an. Bize de manyak manyak karakterler geliyor. Beni saymayın da öbürü iki, iki insanı sayın bizdeki. İnşallah güçlüsüdür. Şu oynamıyor ki. İnternet bitmişti maymunun. Ya bak sen de zıplıyorsun, o mal balık da zıplıyor, şu da zıplıyor. Ya bak yeter gerçekten ya. Onu öldürücü ne? Şunu öldürsene. Şükür abicim, bak yeter yani şu anlıkla bari bir tane kazandık, bir tane daha kazansak iyi olacak.
Hayır ya, arkadaş olmak istiyordum. Ama aldırdım. Kıyamam ben sana ya. sekiz kupa mı? kırk altı, kırk altıydım. elli yediye geldim. Abi nasıl bir şey ya? Ancak efsanevi sekiz bine geleceğim diye o kadar yavaş mı şey yapıyorsunuz gerçekten? Neyse herhalde, herhalde bayağı oynayacağız arkadaşlar. Bir on tur oynayacağız herhalde.
İlayda.
Hem bir dakika.
Özgür dayım Beylikdüzü'ne gidiyormuş da. Sen kimle oynuyorsun?
Arkadaşlar bu turu yapayım. Ondan sonra zaten kalacağım. Biz markete gideceğiz zaten.
Hadi kalk hazırlan, dayım Canan teyzemle götürecek.
Tamam. Teyzemgile gidiyormuşuz arkadaşlar. <laughs> Belliydi, belliydi, belliydi. Tamam tamam sıkıntı yok. Bir tur daha yapıyoruz zaten. Leon bak ya zaten güzel kostümünü çektim. Seçtim. Ya canları çok az. Canları çok az. Onun da az. Nerede? Aynısı bende de var kanki. Hava atmana çalışma. Neyse tamam arkadaşlar bir şey olmaz. Ee, biz markete değil teyzemgile gidecekmişiz. Öyle duydum ben. Neyse o zaman teyzemgilde devam ederiz. O zaman görüşürüz. Şunu almam lazım efsanevi, sonra Super Sharks geliyor. Super Sharks, Super Sharks. Sonra bu kadar biriktireceğim. Oh my god, ilk defa abi yapıyorum. Neyse arkadaşlar tamam bunu alayım, ondan sonra biz bir yere gidiyoruz ve bye.
İlayda kalk kızım, dayım gelecek hadi.
Evet arkadaşlar bye. Bye. Bye.